Evet güzel insanlar, günün ilk videosu gelsin. Dünü tek videoyla geçirdik. Yoğunluk vardı. Bir röportaj verdim bir yere. Yakında bir belgeselle ilgili. O da bir güzel bir belgesel olacak. Beşiktaş taraftarının dikkatini çekebilecek bir belgesel. Onun yoğunluğu vardı güzel insanlar. O yüzden dünü iki videoyla geçirdik. Fakat bu Başakşehir'deki hadise sizlerin de bildiği gibi üzücü. Bana da çok yorum geldi, abi bu konuyla ilgili video çeker misiniz? Dün son sayfada zaten sevgili Ilgaz Çınar'la dilimizin dönebildiği kadar anlatmaya çalıştık. O kadar hassas bir konu ki biz bile konuşurken ya ağzımızdan istemeden hani bir çıkacak olan bir şey yanlış anlar mı insanlar diye hakikaten kılı kırk yararak konuştuk güzel insanlar. Şimdi ırkçılık bir insanlık suçudur. Ve hiçbir insan doğduğunda ırkçı doğmaz. Irkçılık nasıl olur? Irkçılığı dünyaya kim empoze ediyorsa, ki bu emperyalizmdir, halen de ediyor. Halen de ediyor. Ve sadece siyah beyaz olarak değil, diğer ülkelerde, yani işgal etmek istediği ülkelerde kültürüyle, askeriyle, topuyla oradaki etnik yapıları bile ayrıştırmaya çalışan bir emperyalizm ve o etnik yapıları ayrıştırmak isterken o ülkelerde o ülkelerin vatandaşları olarak bulunan aparatlar her türlü ırkçılığı dünyaya empoze etmeye devam ediyor. Burada dün gece Medipol Başakşehirli futbolcuları yürekten kutluyorum. Ben Türk bayrağını yurt dışında son zamanlarda bu kadar güzel temsil eden bir spor takım, sporcu görmedim. Sadece Türkiye'yi temsil etmek saha içerisindeki başarılı sonuçlarla ilgili değil. Oradaki dik duruş. Sen benim ülkemdeki futbolcuya asker selamı veremezsin diyeceksin. Oraya bir tane ırkçı hakem getireceksin. Ve o maçı da utanmadan oynatmaya devam edeceksin. Neymiş? Tüzükler, kurallar. Batsın kurallarınız, batsın tüzükleriniz. Sen emperyalizmin dünyaya empoze ettiği ırkçılığı görmezlikten geldin ve bu maçı oynatmaya çalıştın UEFA. Bak, bu maçı oynatmaya çalıştın. Dün Başakşehir sana tokat attı. Sen aslında yıllar önce Eto'ya ırkçılık yapıldığında tribünlerde o maçı iptal edecektin. Sen taraftarların tepkilerinde bu devreye girecekti. Ey UEFA, öyle işte respectle olmuyor, sloganlarla olmuyor.
Para ikinci plandadır. Önce insanlık. O nedenle ben Başakşehir'le gurur duyuyorum. Yürekten kutluyorum. Göksel Başkanı, Okan Hocam'ı, Demba Ba'yı, Webo'yu, Paris Saint Germain'de tepki gösteren futbolcuları, insanlığı yürekten kutluyorum. Twitter'da, sosyal medyada herkes Başakşehir'in etrafında kenetlendi. UEFA geri adım atmak zorunda kaldı. Hadi sıkıyorsa versene cezayı. Bak ne diyor dünya sana. Senin bünyendeki o Afrika kökenli futbolcular. Nasıl bakacaksın onların suratına? Nasıl bakacaksın Pele'nin suratına? Gullit'in suratına nasıl bakacaksın? Eto'o'nun suratına nasıl bakacaksın? He? Ferdinand'ın suratına nasıl bakacaksın? Hangi yüzle bakacaksın? Kura çekimleri onları hangi yüzle davet edeceksin? O nedenle UEFA sınıfta kalmıştır. Sen koşu testleri geçemeyen hakemlere maç verme ama insanlık testini geçemeyenlere maç ver. Bu mudur? Bilmiyor musun geçmişini? Bu mudur yani? O nedenle kazanan Başakşehir'dir, insanlıktır, kaybeden UEFA'dır. Arkadaşlar işte UEFA böyle bir şey. Hep söylüyoruz, hep söylüyoruz. Yıllar önce dedim ki bu Fenerbahçe'nin maçlarında, Avrupa maçlarında hakem skandalı. Bu Beşiktaş'ın Dinamo Kiev maçlarını hatırlayın. Ya Fenerbahçe'nin efendim haksızlığı var. Beşiktaşlı efendim medya yorumcuları seviniyor. Beşiktaş oluyor. Fenerbahçe medya. Ya uyanın dedim ya. Uyanın. UEFA hiçbir zaman sizin böyle çok çok öne çıkmanızı istemez. Sana Türk takımı olarak bakar. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş diye bakmaz. Defalarca söyledik. İşte UEFA bu. Dün gece UEFA'nın yüzünü bir kez daha gördük. Ey güzel insanlar. Irkçılık bir insanlık suçudur. Halen ırkçılığı filmleriyle dünyaya empoze etmeye çalışıyorlar. Halen bizim gibi ülkeler başta olmak üzere bu ülkeler içerisindeki etnik yapıları ayrıştırmak istiyorlar ve bu etnik yapıları ayrıştırmak isteyen bu ülkelerin vatandaşları aparatları buluyorlar. Dikkatli olun. Irkçılık sadece renkle ilgili değildir. Dikkatli olun. Emperyalizmin oyununa hiçbir zaman gelmeyin. İnsanlık bütün bu yüz kızartıcı suçların önüne geçecektir. İnsan olan kazanacaktır arkadaşlar. Burası Yunus Emre'lerin, Mevlana'ların toprağıdır. Aslında bütün dünyaya bu hümanist insanların görüşlerini, eserlerini yaymak lazım. Ama onlar sözde böyle beğenirler ama özde değillerdir. Bir kez daha Başakşehir'i kutluyorum. Çok dik durdular. Ceza verirlerse versinler ya.
Böyle bir şey olabilir mi? Türkiye ceza ver. Versinler. Gitmeyelim. Ne var bunda? Bak bütün dünya arkamızda. Bu kadar basit. Ilgaz da dün güzel yorumladı. Tebrik ediyorum. Nihat Özdemir'e işte bir cevap verdi ama Nihat Özdemir orada sonra şu düzeltmeyi de yaptı. Yani onu da ekleyelim. Hak geçmesin. Elbette Başakşehir'in aldığı kararın arkasında duracağız dedi Sayın Başkan. Bunu da belirtelim ama şu da doğru değil. Haksızken, haklıyken haksız duruma düşmek gibi bir şey söz konusu olamaz böyle bir durumda. Efendim geçelim Beşiktaş'a. Oğuzhan Özyakup maşallah. Maşallah diyelim. Sergen Hoca yönetimle görüşmüş. Oğuzhan'da çok önemli gelişmeler var. Elimde iki tane bakın hücumcu orta saha diyelim. Mensah ve Oğuzhan gibi elimde iki tane silah var. Mecazi anlamda söylüyoruz silah tabii ki. Bir futbol silahı diyelim arkadaşlar. Savaş ve silah gibi kelimeleri pek sevmiyorum. Oğuzhan'ın bu gelişimi çok çok iyi. Şimdi Oğuzhan zaten bireysel yeteneği çok üst seviyede olan bir oyuncu. Slaven Bilic de söyledi bunu. Şenol Hoca da söyledi bunu. Sergen Hoca da söylüyor. Ozan Tufan'ı bu futbolu yeniden kazandıran Sergen Hoca isteyen bir Oğuzhan'ı, yani kendini kazanan bir Oğuzhan Özyakup'u çok farklı bir yere getirir arkadaşlar. Bakarsınız bir gün Oğuzhan seviyeyi öyle bir yere getirmiş ki Mensah'la Oğuzhan aynı anda kadroda diyelim. Maçına göre tabii ki. Oyunu çift yönlü oynayabiliyor. Bu özelliği zaten var. Eğer ekstra çalışmalar yaparsa ki izinli günlerinde bile çalışıyormuş olsa ben Beşiktaş yönetiminin yerinde olsam hiçbir yere bırakmam. Çünkü böyle oyuncuları bulmak kolay değil. Bu şekilde olduğu sürece bu kadroda kalmaya devam eder. Ama en önemlisi Beşiktaş'ın şampiyonluklarına baktığınızda Oğuzhan'ın rolü çok farklıydı. Eğer o role bürünürse yine Beşiktaş farklı bir rotaya girer. Hoca Oğuzhan'dan memnun arkadaşlar. Bu gidişattan memnun. Bir diğer orta saha oyuncusu Adem Ljajic. Sürekli eski Adem'i göreceksiniz, sürekli eski Adem'i göreceksiniz diye. Ben de umutluyum arkadaşlar. Ben de umutluyum. Ama sürekli bir adale sakatlığı. Hani bu böyle sakat değil, numara yapıyor olayı değil. Gerçekten sakatlanıyor. Ama diye ekstra çalışma yapmazsanız, güçlü olmazsanız sakatlanırsınız. Bakın Atiba, Adem Ljajic arasında 10 yaş var neredeyse. O sakatlanmıyor, o sakatlanıyor. Neden? Adem Ljajic bunu kendine sormalı. Ya ben niye sakatlanıyorum da benim yani 10 yaş büyüğüm sakatlanıyor, işte sakatlanmıyor.
İşte düşünmesi gereken bu. Demek ki gidecek Atiba diyecek ki Atiba Bey siz ne yapıyorsunuz da ben yapamıyorum. Yaptığı şey basit. Herkesten önce geliyor. Ekstra çalışıyor. Herkesten sonra gidiyor. Ekstra çalışıyor. Adem Ljajic'in de yapacağı bu. Erken uyuyacak. Erken kalkacak. Düzenli beslenme. Bu işte yani futbolcu gibi yaşayacak. Bu kadar basit. Ya futbolcu nasıl yaşar? Manken nasıl yaşar? Diyetine dikkat eder. Yani bir yağlandı mı podyuma çıkamıyorsun. Atlet nasıl yaşar? Koşuyor adam yani. Koşmak zorunda. Ona göre yaşıyor. Ya futbolcu nasıl yaşar? Profesyonel bir futbolcu. Senin benim gibi yaşayamaz. Ben giderim akşam tandırımı yerim mesela. Derdim değildir. Yani tabii ki üstümüze başımıza dikkat ediyoruz. Bir ekrana çıkıyorsun, kıyafetin var ama onlar öyle değil. Onlar yani fotomodel gibi yaşamak zorundalar. Yani sürekli podyumdaymış gibi yaşamak zorundalar. Yani işte sağlıklı beslenme diyetiydi, efendime söyleyeyim uyku düzeni falan filan. Eğer öyle yaşarsa Adem Ljajic olur. Ama olur mu? Bir ara ben çok umutlandım ama şu son sakatlık enteresan. Alanya maçında da olmaz. Gökhan Töre de onunla birlikte olmayacak Alanya maçında büyük bir ihtimal. Alanya maçındaki kadro tahminim soracak olursanız eğer Utku'yu bekliyorum yine. Rozier, Rıdvan, ortada Wellington ve Montero arkadaşlar. Önde Souza, Atiba. Onların önünde Mensah, Larin, Ghezzal, Abubakar. Benim beklentim bu. N'Koudou'yu hamle oyuncusu olarak değerlendirir. Çünkü çok yıpratmak istemiyorlar yeni çıktığı için. Böyle hamle oyuncusu olarak kullanılan bir N'Koudou da inanılmaz yani. İnanılmaz katkı sağlar. Onu da ayrıca belirtelim. Oğuzhan hamle oyuncusu. Dorukhan hamle oyuncusu. Efendime söyleyeyim Güven hamle oyuncusu. Bunlar önemli hamle oyuncular. N'Sakala da mesela giriyor bazen. Orayı rahatlatıyor, burayı rahatlatıyor. Bu da bir ayrı seçenek. Ve Vida, Necip, bunlar hamle oyuncusu. Ben Vida da Alanya maçında oynamaz diye tahmin ediyorum. Zaten uzun bir süreçten geldi. Covid durumunu biliyorsunuz. O nedenle böyle bir kadro tahminim. Cuma günü, cumartesi günü belli olur. Tahminim bu yönde. Fakat eğer Beşiktaş Alanyaspor maçını da kazanırsa 4'te 4, 12 puan muazzam bir seviyeye gelir. Hem Beşiktaş hem de ligin zirvesi. Çünkü diğer takımların bayları başlıyor yarıştaki. Ondan sonraki fikstürü Beşiktaş'ın iyi ama tehlikesi şu: rehavete sokabilecek bir fikstür. Motivasyonu düşürebilecek bir fikstür. Ha, fikstür artık hafif falan derse sıkıntı. Aynı istikrar devam etmesi lazım bence.
Günün ikinci videosunda da daha farklı konulara değineceğiz. Gene 3-4 konuyu bir arada. Bugünün videosu da efendime söyleyeyim böyle olsun. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Ne diyorduk? Beğenmek çok önemli. Etkileşim açısından. Bakın etkileşim açısından. Hocam ben seyredim, beğenirim, beğenmem. Sana ne dediler birkaç tanesi. Biz etkileşim diyoruz. Etkileşimin ne olduğunu herhalde bilmiyorlar. Kanal büyümesi açısından. Çünkü bu videoların mümkün olabildiği kadar geniş kitlelere yayılmasını istiyorum güzel insanlar. Çok güzel hayallerim var bu kanalla ilgili. Yakında bakın açıklayacağım. Beni takip etmeye devam ederseniz size minnettar olurum. İyi ki varsınız. Güzel insanlar. Allah gönlünüze göre versin.